Sıradaki çizim aracı seçimi doldurunuzdur. Fakat önce nasıl seçim alacağımızı bilmemiz gerek. Öncesinde gördüğümüz çizim araçlarını kullanarak seçim almayı deneyebiliriz. Mesela kareyi alalım. Seçim alabilmemiz için bir renk seçmiş olmamız değil, renkten çıkmış olmamız lazım. Rengin üzerine tekrar tıklayarak seçim alabiliriz. Renkten çıktım. Veya renk varken Escape tuşuna basarak bu sağ üstteki tekrar o renkten kurtarabilirim ve seçim almaya devam edebilirim. Klavyedeki kısa yolu da bunun sol üst tarafta gördüğünüz Escape tuşudur. Escape'e basarak sol üst taraftaki kırmızıdan çıktım. Kursörümün üzerindeki kırmızı renkte Escape'e basınca gidiyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde seçim alabiliyorum. Seçimi aldıktan sonra seçimi doldurunuz aracı seçip moru seçiyorum ve bu alanı mora boyayabiliyorum. Bu aracın sihir çubuğuna göre avantajı bazen daha fazla alanlarda daha kısa sürede boyama yapmamızı sağlamasıdır. Şu şekilde yine kareyi aldım. Moru boşalttım ve bir alan alıyorum. Sonra sol alt taraftaki kontrol tuşuna basarak başka alanları da bu alana ekliyorum. Bu bütün alanları tek bir adımda bir renge boyamak istiyorsam seçimi doldurunuzu seçiyorum. Ve yeşili seçtikten sonra tıklıyorum ve bütün seçim alanlarım benim tek parça olarak görüldüğü için M bir Plus tarafından tek bir adımda yeşile boyanabiliyor. Kursörümün üzerindeki yeşil renginden kurtulmak için tekrar sol üst taraftaki Escape'e basıyorum. Şu anda seçimi doldurduğumuz seçimin etrafında ince kırmızı bir çizginin yürüdüğünü görebiliyoruz. Bu şu anda oranın hala seçili olduğunu gösteriyor. Ben seçimi doldur aracını kullanarak ve başka bir rengi seçerek orayı tekrar başka bir renge boyayabilirim. Bu seçimden çıkmak için seçimi iptal et tuşuna veya kontrol ve D tuşlarını aynı anda basarak kısa yol olarak seçimden çıkabilirim. Mouse'umun üzerindeki, kursörümün üzerindeki kahverenkten de yine sol üstteki Escape tuşuna basarak çıkıyorum.